Aytekin, Aytekin.
Efendim?
otuz saniyede bu mısır tabağını bitiremez diyorlar.
Yanlış diyorlar.
Hadi başlayalım o zaman. Maalesef bitiremediniz Aytekin.
Haftaya görüşürüz.
Anne altmış saniye olsun. Hadi altmış saniye.
Tamam da kapattım.
Hadi bir otuz saniye daha o zaman.
Tamam. otuz saniye tamam.
Maalesef yine olmadı Aytekin.
Ama ya.
Olmadı. E yarısına kadar bitirdim. Ben babam daha az bitirdi. Ben yendim. Anne dur, ceza ve ödülü de çekeceğiz. Ben, ama ben şöyle vuracağım. Ben böyle yapacağım. Ben vurduğu için sert vurmam ayıp olur. Böyle yavaşça dokunacağım ben bunu.
Tamam.
Ben kaybetmedim.
Şimdi de baban senin cezanı versin o zaman.
Niye ben kaybetmedim ya?
Sen kazanmadın ama.
Cezana hazır mısın?
Bak bak vuramayacak bak. Bak bak hiç vuramayacak. Ya hak bismillah.
Tamam hadi.
Hadi bak baba. Vuramayacaksın.
Oğlumu lıklayayım. Görüşürüz. Tamam hadi.